Gençler geçmiş olsun. Öncelikle büyük geçmiş olsun. A Y T yorumlarımızı yapacağız şimdi. Buğra, dilersen matematikle başlayalım direkt.
Başlayalım. Bence matematik e, geçen seneki gibi çok zor bir matematik değildi. Özellikle psikolojik açıdan aşırı zorlayan sorular yoktu üst üste.
Evet, değildi.
Ama bence uğraştırıcı sorular vardı. Aynı T Y T'si gibiydi. Bence kaliteliydi. Yani matematik dağılımı güzeldi.
Ama çok uzundu. Yani T Y T gibi gerçekten uzundu yani.
Çok uzundu, evet. Yani fende vesaire uzun zaman isteyen öğrenciler için matematiğin uzun sürmesi biraz dezavantaj olmuş olabilir.
Evet.
Ayrıyeten geometriye değineceğim. Bence geometrisi kaliteliydi. Yüksek seviye soruları vardı yani. Ee,
O yani genelde sanki bu kadar şey yapmıyorlardı geometriden.
yok, bu kadar gelmiyordu geometriden.
Bu kadar güzel sorular gelmiyordu ya. A Y T'de bile daha çıtır çerez sorular geliyordu.
Ya mesela evet.
Bu sefer harbi güzel sorular gelmiş yani geometriden de.
Evet. Şimdi geçen sene mesela bir iki tane çok zor geometri vardı. Ama bu sene genel geometrinin seviyesi yüksekti diyebiliriz o konuda.
Evet.
Yani geometriden boş bırakan varsa özellikle normaldir. Çünkü üst seviye e, zorlayıcı soruları vardı.
A Y T matematikte ama yirmi bir yirmi dört gibi böyle şirazeyi kaybettikleri bir sınav yoktu.
Yok, hayır. Kesinlikle.
Eleyiciydi. Bence ya şimdi bunu demeye de e, insan korkuyor ama bence güzeldi sınavdı yani.
Evet, kaliteli bir sınavdı.
Güzeldi. Sınav güzeldi.
Yani ölçme değerlendirme bakımından bence güzel kurgulanmıştı matematik kısmı.
Evet.
Ama fen kısmına çok öyle diyemeyeceğim. Fen kısmında bence e, fizikle kimya, ya Ö S Y M fizik kimyasına çok benziyordu. Belki bir tık altına yerleştirebilirim birkaç soru dışında.
Hı hı.
Genel manada çok zorlamamışlardı fizik kimyadan. Mesela o yirmi birdeki o e, özgün sorulardan yoktu yani.
Evet.
Genel klasik soruları vardı. Biyoloji tarafına yorum yapacaksam ya bilgi ağırlıklı ve şöyle bilgi.
Bilgi ağırlıklı diyebiliriz biraz.
Hani mesela sistemlerden vesaire değil, ekolojiden, biyoteknolojiden böyle bilgiler sormuşlardı. Daha bilimsel bilgiler sormuşlardı aslında. Biraz burada M E B kitabı okumanın faydalarını e, görenler olacak, olmuş ol.
Kesinlikle.
Hani Ö S Y M'nin geçen sene hiç uğramadığı, çok yoklamadığı kısımlardan gelen birka-, birkaç tane vardı. Bitkiden üç tane vardı, son üç soru ve yani kolay değildi onlar, yüksek seviyeydi.
Evet.
Ama genel fen yorum yapacaksak belki Ö S Y M ayarında diyebiliriz. Belki bir tık altında ama biyoloji özelinde yüksekti. Standart sapması da etkileyecektir biyolojinin diye düşünüyorum.
Biyolojide M E B kitabı okumak harbi lazımmış ya.
Evet evet. Ya mesela doğrudan bir mimikri sorusu vardı.
Yani inşallah okumuşlardır tabii de.
Biyoloji, yani M E B kitabını okunması lazım o sorunun yapılması için. Mimikrinin ne olduğunu, tanımını bilmek lazım çünkü.
Eşit ağırlık tarafında arkadaşlar inanılmaz detaylı bakamadık. Ancak e, yani genel geçer bir şey söylemek gerekirse normal bir eşit ağırlık, sadece tarihte zorlamışlar. Edebiyat normal, coğrafya normal. Yani normal dediğim hani Ö S Y M çok alışkanlıklarının dışına çıkmamış. Sadece tarihte biraz ekstra zorlamışlar. Ancak böyle aman aman hani vay ne olmuş tarzında bir derste yok, onu da söylemek lazım. Ama dediğim gibi eşit ağırlık inanılmaz detaylı bakamadık. Daha çok sayısal tarafa bakmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Hı hı. Ben hatta sayısal kısmında şöyle bir yorum yapabilirim. Ben geçen sene otuz beş civarı matematik işaretleyip eşit ağırlığa bakmıştım. Kalan beş taneyi yapamamıştım, bırakmıştım.
Hı hı.
Bu sene ucu ucuna yetti sürem ve eşit ağırlığa bakamadım yani.
Evet.
Öyle uzundu ama yapılıyordu da yani.
Sorular genel olarak daha, evet, sorular genel olarak daha kolay ama yani geçen seneye göre daha kolay ama çok daha uğraştırıcıydı A Y T matematikte.
Yüksek öğrenciler yapardı. Evet. Aynen. Yine o sabır gerekiyor. Sürekli işlemleri dene, işlem hataları vesaire. Bunlar çok uğraştırmıştır.
Ee, seviyesi genel olarak bence çok güzel hazırlanmış bir sınavdı diye düşünüyorum matematiğin. Kolay değildi asla. Yani yirmi iki yirmi üç gibi değildi kesinlikle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
yirmi dördün bir tık altına yerleştiririm ben. Genel on sekiz on dokuzu da kattığımda işin içerisine.
O zaman başka söyleyecek bir şey yok bence.
Sanırım yok.
Büyük geçmiş olsun. Yani ne olursa olsun sonuçta bitti. Hani önünüzde tabii ki bu yerleştirmelerin açıklanması vesaire yine belli bir gerginlik oluyor ama ne olursa olsun en azından sınav gerginliği bitmiş oldu.
Evet. Hı hı.
Tekrardan çok büyük geçmiş olsun.
Ben sıralamalar için şey yorum yapabilirim.
Ha.
Yani özellikle T Y T'de düşük net geleceğini düşünüp hani sıralamayı çok kötü geleceğini düşüncesine kapılan öğrenciler için yani matematikler genel olarak öğrencilerin tümünde yetişmemiş.
Yetişmemiş. Evet.
Ortalama netler düşeceğinden ötürü sıralamalar o kadar etkilemeyecektir.
Ama şey de gel- gelmez. Ya ben en azından öyle yirmi bir gibi gelmez yani.
Yok yok, o onun gibi asla gelmez.
yirmi, hani arkadaşlar şey olmasın çünkü bu tarz söylemler çok. Ben geçen sene de e, bu konuda hatta büyük bir böyle tartışma yaşamıştık yani. yirmi bir gibi gelir lafı çok iddialı. Çünkü yirmi bir istisnai bir seneydi. İlk defa o kadar zorladılar. Hani bundan sonra çok absürt bir şey olmadıkça sıralamalar yirmi bire benzemeyecek. Bu yılda da iki bin yirmi beşin sıralamaları da benzemeyecek. Hani onu söyleyelim. Boş yere bir umutlanma, ümitlenme olmasın. İlla buradan vurup attention çekmeye çalışanlar olacaktır çünkü. yirmi dört gibi gelir mi?
Ya orada biraz karmaşa var.
Yani söylemek biraz zor.
yirmi dört gibi de gelmez. Ondan bir, bir tık düşük gelir diye düşünüyorum.
Bence de.
Nedeni tamam, T Y T'si bu senenin daha zordu ama geçen senenin A Y T'si de farklı bir sınavdı yani.
Evet, evet.
Onun dengesi nasıl kurulur bilmiyorum. Ona bir istatistik analizi yapmak lazım.
O lazım. Yani şöyle, bunu zaten, e, birkaç gün içerisinde diyeyim veyahut işte biraz sonuçlar da geldikten sonra, özellikle hani sıralamalar açıklandıktan sonra oradaki datayı yorumlayarak güzel yorumlar yapılacaktır illaki.
Hı hı.
Ancak şu anda söylenecek şeyler çok muhtemelen doğru olmayacaktır, isabetli olmayacaktır.
Şu an biraz mutlu olsunlar ya açıklanana kadar.
Bence de ya, birazcık rahatlayın ya valla.
Bitti gitti.
Azıcık şey yapın yani. Rahatınıza bakın bir iki gün. Tekrardan geçmiş olsun.